Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale kartlarımı inceliyoruz. En son e-futbol kartlarımı incelemiştik. Gördüğünüz gibi. En son böyle e-futbol kartlarımı göstermiştim size. Sıra geldi Clash Royale kartlarıma. Hemen gösterelim. Başlayalım videomuza. İlk şeyimiz alev topu, zehir. Lan Leon buraya nereden gelmiş? Leon diyor ki bir de Brawl Stars kartlarını göster diyor. Devamı gelirse like'larınız çok önemli. Devamı gelirse Brawl Stars kartlarımı da gösteririm arkadaşlar. Şimdi ikinci sayfaya geçelim. Buz devri, okçuluk, bomba kulesi, ateş ruhu, balon, yayı, bilmem ne yayı, X yayı diyor. Siz Clash Royale oynuyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Ben önceden oynuyordum, artık oynamıyorum. Ve tekrardan buz golemi. Bu neymiş? Kasırga ve minyonlar. Şimdi ve son olarak tekrardan neymiş bu? Yarasalar, havan havan diye bir şey ve yavru ejder. Yarasalar ve son olarak uçan makina. Evet, bu tip videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Like'larınız çok önemli. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.